Amerika'da Türk marketinden bir aylık ev alışverişi. Burası Zeymart adında toptan alışveriş yapabileceğiniz bir Türk marketi. Dükkan içerisi bu şekilde, bayrağımızın güzelliği. Bir tane bulaşık deterjanı, yedi tane mercimek çorbası, iki tane Çaykur Rize turist çayı, Marmara Birliği'nin üç tane siyah zeytini. Tanesi beş yetmişten iki tane Türk kahvesi, üç tane şu şekilde bir bal, sekiz yüz gram pekmez ve yedi yüz gram tahin, bir tane sarımsak, bir biber, bir lahana, iki tane de bebek turşu. dört tane burgu makarna, iki buçuk kilo köftelik bulgur, bir kilo futbol mercimek. Toplamda üç kilo nohut ve toplamda üç kilo bulgurluk yemek. iki tane domates salçası, beş yüz miligram zeytinyağı, bir litre ayçiçek yağı, iki tane cevizli ezme, iki paket dörtlü simit, iki döner kebap, iki tane de köfte kebap, bir tane lahmacun, kuzu kokoreç gelmiş, bir tane kokoreç. Oğlum her şey var lan, bir tane elif böreği, bir tane peynir, bir tane de krem peyniri, iki tane sucuk, bir tane tam süzme yoğurt, biraz daha burcu cubur alalım, iki tane çoko prenses, iki tane benim gibi biskolata, şu kadar bir crispy, komple yirmi dört tane çikolatalı gofret, bir o kadar da Dido, iki tane Maraş tarhanası, iki tane de ekmeğe sürülecek çikolata. Arkadaşlar bence yeter, bakalım kaç dolar tutacak. Arkadaşlar ürünler burada toplamda iki yüz elli altı dolar tuttu. Yani bir gün Uber yapsanız bir aylık alışverişinizi yapabiliyorsunuz.